Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski telefonda görüştü. İki liderin gündeminde elbette Ukrayna'da barışı sağlama çabaları vardı. Trump, Zelenski'ye Zaporijya nükleer santralinin modernizasyonu ve işletmesi için Amerikan varlığını önerdi. Zelenski ise Ruslardan bize geçmesi halinde konuşulabilir dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Oval Ofis'teki gergin görüşmeden sonra ilk kez konuştu. Yaklaşık bir saat süren telefon görüşmesini umut verici olarak niteleyen Trump, Zelenski'ye önceki gün Rus lider Vladimir Putin'le yaptığı görüşmeden de bahsetti. Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt, iki liderin enerji üretim alanındaki ateşkes konusunda anlaştığını belirtti. Barışa hiç bu kadar yakın olmamıştık, Başkan Trump sayesinde buradayız dedi. Leavitt, Ukrayna liderinin hava savunma sistemi Patriot talep ettiğini duyurdu. Trump ise füzelerin temini için Avrupa'yı işaret etti. Beyaz Saray Sözcüsü bu konuda Kiev'le işbirliği içinde olacaklarını aktardı. Zelenski daha sonra video konferans yoluyla gazetecilerin sorularını yanıtladı. Trump'ı Ukrayna'ya davet ettiğini, bunun Trump'ın barış sağlama çabalarına katkı vereceğini söyledi. Zelenski görüşmede Zaporijya nükleer santralinin gündeme geldiğini de açıkladı. Washington açıklamasına göre Trump, elektrik ve nükleer santrallerin modernizasyonu ve işletmesinin Amerika kontrolünde olmasını önermişti. Zelenski ise video konferansta bu konudaki soruya sadece Zaporijya hakkında konuştuk dedi. Ukrayna lideri Zaporijya nükleer santralinin tekrar Kiev kontrolüne geçmesi halinde modernizasyon ve işletme konusunda Amerika yönetimiyle görüşmeye hazır olduklarını söyledi. Zelenski bu hafta Ukrayna ve Amerikan heyetlerinin Suudi Arabistan'da görüşebileceğini aktardı. Geçici ateşkesin nasıl işleyeceğini anlamak istediğini belirtti. Ukrayna lideri Kursk bölgesinde Ukrayna varlığı sürdüğü sürece Putin'in tam bir ateşkesi kabul etmeyeceğini de savundu. Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, Amerika ve Rus heyetinin de ateşkes şartlarını görüşmek üzere Suudi Arabistan'ın Cidde kentinde pazar günü görüşeceğini açıkladı. Ukrayna ile Rusya arasında esir takası da gerçekleşti. İki taraf karşılıklı olarak yüz yetmiş beş askeri teslim etti.